Sağlık çalışanları olarak bir yandan insanlara evlerinde kalmalarını önerirken bir yandan da sevdiklerimizi geride bırakarak hastanelere gelmek durumundayız. Bu süreçte hepimiz kaygılıyız. Kaygı şu an için gerekli ve doğal bir şey. Bizi ketlemeyecek düzeyde bir kaygı, harekete geçmemizi, gerekenleri yapmamızı ve kontrolü elde tutmamızı sağlar. Peki kaygımızı kontrolden çıkmaması için neler yapabiliriz? Kaygıyı en çok arttıran şeylerden birisi belirsizliktir. Tabii ki bu belirsizliği azaltmak için bilgilerimizi güncel tutacağız, yeni ve güvenilir gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Bunun için uygun bir yol, güvenilir birkaç kaynak belirleyip onları düzenli olarak takip etmektir. Ancak yeterli bilgiye sahip olduktan sonra hiç durmadan yeni şeyler okumak işinize yaramayacaktır. Sürekli sosyal medya ve haberleri izlemek, çeşitli iletişim gruplarından gelen ve kaygı uyandıran görüntü kayıtlarını izlemek gerginliğinizi arttırır. Özellikle muğlak bilgilerin paylaşımı belirsizliği ve dolayısıyla kaygıyı daha da arttırıyor. Örneğin falanca hastanedeki doktor entübe edilmiş, durumu hiç iyi değilmiş gibi haberler duygularımıza dokunduğu için hemen bu haberleri paylaşmak istiyoruz. Fakat bunların bize hiçbir katkısı olmadığı gibi hepimizi daha da kaygılandırıyor. Üstelik çoğunun doğru olmadığını da sonradan öğreniyoruz. Benzer şekilde virüsün nasıl geliştiğine dair kanıtlanmamış teorileri tartışmanın da bize bir faydası yok. Nasıl biz aşırı bilgi bombardımanı ile kontrolü kaybedeceğimize dair endişeleniyorsak, biz de sosyal medyada bir şeyler paylaşırken başkalarının endişelerini arttırabileceğimizi unutmayalım. Bir bilgiyi paylaşmadan önce bunu okuyacak meslektaşlarımızın işine ne kadar yarayacağını düşünelim.